Hadi giyinelim güzel.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte okulda bir gün yapacağız.
Ve Ceren'le birlikte ne yapıyoruz? İnternet okulda kalıyoruz. Aa!
Evet. Gelin gelin. Durun durun dur.
Hadi bakalım.
Ay, dur. Arkadaşlar bir dur.
Beklemeden başlayalım.
Durun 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 durun. Bir şey söyleyeceğim. Ceren TV'ye abone olup like atmayı unutmayın.
Kesinlikle like atıp abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz.
Evet. Devlet okulu mu olsun yoksa şey mi? Bence devlet olsun. Devlette daha sertler ya.
Tamam. O zaman hemen okul üstlerimizi giyelim.
Burada nasıl yapacaksak artık. Düt, düt. Ay, arkadaşlar kombinimin komikliği şu anda. Arkadaşlar nasıl yapacağız biz okul kıyafeti?
Bende vardı.
Yapamazsak okuldan alacağız.
Benim olduğu için ben şu an yapıyorum.
Okul forman mı var?
Evet, bu okulun forması şu an giyiyorum.
Nereden aldın?
Ay okulda sakız çiğnemek yasak dedim mi? Kaç elmasın var senin şu an?
26.
O zaman yetmez. 125 elmas vermen lazım.
100 elmasını verir misin? <laughs>
Bak bu okul kıyafeti. Çantamı giyeyim. Bak bu tersi çantamı.
Dur gösterme, okulda gösterirsin. Ya okulda göbek açık giymek niye yasak? Değil mi ya?
Evet.
Sadece göbek açık giymiş oluyoruz.
En altına doğru
Şu anda okul forması gibi bir şey yapıyorum. Şimdi saçımı yapacağım.
Hazırım.
Dur ben hazır değilim saçım.
İşte şimdi ben de hazırım.
Ben de hazırım.
Durun arkadaşlar, ben de elma suluk alacağım. Kantin için param var mı? Bende var. Hadi neyse girelim. Dur, kantin için param var mı? Bekle.
Benim de var.
Tamam hadi girelim. Sen benim dünyama gelirsin. Dünden beri zaten ısrar ediyorsun. Aa, bir hata oldu, lütfen tekrar dene diyor. Arkadaşlar ben okula giremiyorum. Sen de...
Ben de giremiyorum.
Neyse o zaman biz başka bir okul biliyorum. Ben oraya gidiyoruz.
Tamam.
Ha, tamam gidiliyor şu an.
Bende de.
Ben de direkt...
Girdim ben.
Ay sen bana gel. Bizim sınıf acayip dolu.
Ya ben de o.
Beni oyundan attı. Beni oyundan attı.
Beni de attı sonradan.
Niye böyle bu oyun? Arkadaşlar ben dondurabilsem donduracağım videoyu şu anda. Dondurup bunu yapıp gelmemiz gerekiyor da bizim, ben dondurmayı bilmiyorum. Arkadaşlar kapak fotoğrafı yapmak için aranızda 1,5 saat bırakmanız gerekiyor. Ben dün bilmediğim halde kapak fotoğrafı yaptım.
Öykü benim dünyama ışından ben geldim.
Ben de.
Ama ilk sen gel.
Yo, ikimiz aynı anda geldik.
Ama ilk geldim ben dedim.
Da senin sınıfın boş. Benim sınıfım doluydu. Çok
Bir şey olmaz bize git.
Heh, geliyorlar. Ay çantamı.
Hocam.
Hocam ders ne?
Öğretmenim diye bağıracağım.
Öğretmenim. Ders ne?
Merhaba öğretmenim.
Şimdi öğretmen olarak ben sınıfa giriyorum arkadaşlar. Öğretmeni de benim canlandırmam gerekiyor.
Merhaba
Merhaba kızım, merhaba.
öğretmenim.
Merhaba kızım.
Merhaba öğretmenim.
Haydi. Git Kitaplarınızı açın. Sessiz lütfen. Oturun. Öğrenciler. Benden sonra tekrarlayın. 2 artı 2. 2 artı 2. 2 artı 2. 4. Direkt bak şöyle de 4 diyebilirsin ha. Ay. Heh. Tamam 4. Aferin. Ay öğrenci miyim ben? Tamam. Bunu sen istedin kızım. Ödevini bitirdin mi? Ödevini bitirdin mi?
Evet hocam, hatta gösterebilirim.
Tamam. Sen dememiştim ama göster. Tamam aferin.
Hocam verdim.
2 kere 4.
Hocam bundan sonraki ders beden eğitimiydi, artık ne zaman gideceğiz?
Teneffüs olmadı ki.
Artık teneffüs olsun, zil çalmıyor.
Din dın dın dırırın dın dırırın dın dın dırırın dın dırırın.
Bekle, bekle, bekle Ceren. Ay öğretmenim bekleyin.
Ay öğretmen nereye gitti?
Hocam çok...
Ay öğretmen nereye gitti ya? Ders beden değil mi? Ben etek giydim. Eteğimi değiştirmeye gidiyorum.
Hayır durun, okul zili çalmadı.
Teneffüs şu an.
Okul zili çalıyor.
Din din diririn din diririn. Hemen altımı şurada değiştirmem gerekiyor.
Bir dakika.
Ne getirmiş okul forması olarak ya altıma? Bulamıyorum.
Zil çalıyor.
Altımı din din diririn din diririn din din diririn din.
Hocam zil çaldı. Zil çaldı.
Ben size çıkın.
Ders bitmiştir ve hocaya sor. Ceren sana bir şey anlatayım mı?
Ben size
Biz bugün bir ders oldu söyleyeyim mi? Hoca teneffüs etmedi biz de. Hocam teneffüs diye bir bağırdı.
Altın
Hocam neredesiniz? Ceren hocam.
Beden din din. Ders beden öğrencileri gitsin beden eğitimi sınıfına. Aa, aa. Aa, bak hadi gidelim. Durun durun çocuklar.
Aa!
Gitmeyin, ders aldım ben.
Ne?
<laughs> Ders aldım. Ya öğretmen benim, çık ya. Çocuğum sen de otur. Öğretmen kılığına girme. Bedene gidemezsin. Bu soruyu doğru bilersen gidebilirsin. 8 milyon çarpı 5. 8 milyon çarpı 5. Arkadaşlar bir saniye.
Hocam.
Efendim.
Zil çaldı.
O
Dersler 2 dakika sürecek. Zil çaldı. Duydunuz hocam, ziller çaldı, hadi biz kaçar.
Durun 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 durun, teneffüse çıkamazsınız.
Hayır.
Dındır. Çalsana. Zil çalıyor. Dın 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 dın. <laughs>
Hocam zil çaldı. Derse girdik. Hocam derse girdik, ne yapacağız?
Ama şey dersine girdiniz, farkındasınız değil mi? Dersin. Yok bir ders beden demişsin.
Hangi? Neden mi?
Yok.
Hocam zil çaldı.
Ders beden.
Hocam ders bitti.
Hayır bitmedi. Gel ders beden.
Geliyorum hocam.
Ay futbol mu oynayacağız biz ya? Basketbol sahası.
Hocam gelin buraya.
<laughs> Ay futbol, ben nereye gidiyorum?
Ya burası futbol hocam, siz hangisiniz?
<laughs> Serbestsiniz bugün çocuklar. Yuppi.
Yemek vaktiymiş, biz yanlış söylemişiz, gelin.
Ne saati?
Yemek saatiymiş.
Yemek saatinde zil çalmıyor muydu? İlk önce gitmek için.
Ders bitti bile.
Kantin sırasına dolmadan. Tamam abla, yapıyoruz isteğimizi. Tamam hadi.
Zil çaldı vakti. Hocam bana yemek koyar mısınız?
Yok kızım, sen kendin koyacaksın onu.
Ben koymayı bilmiyorum.
<laughs> O sırada burada Kuromi kabanı olması.
Hocam ben yaparım ya.
Ben yemek pişirdim.
Sındır ve zil çalmış.
Ay Unis'ine girdi. Sen okula telefonumu getirdin kız. Ya yemek saati bitti.
Hocam ben kahvaltı yapacağım. Ya hocam bu kadar
Arkadaşlar benim tabletim bug'a girdi.
Hocam. Video sonlandırdık mı?
Yo. Yüzüm görünmediği için hayır. Arkadaşlar yüzüm görünmedi. Görseydi arkadaşlar. Dın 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 shut up, dın dırırı dın. Para bulursun, altın bulursun ama benden iyisini bok bulursun.
Öğretmenim okuldan çıktı.
İyi geceler. Dın. Oy, şekerim.
Dediler. Ha bebek çalar.
Şekerin ödü koptu arkadaşlar. Şekeri bir sevmek için halledim. <gasps> Yaptı hemen uykusundan kalktı kuzum. Kucağımda uyu şeker. Kucağımda uyu. Arkadaşlar. Ay okuldan beni kim çıkardı?
Ya hocam okuldan atmayın.
<laughs> Atmıyorum ki.
Hocam. Hocam. Sizin derste kaynadı, zil çaldı.
<laughs> Ay Naz oyuna girdi.
Aha.
Neyse umurumda değil.
Zurna'nın geldi. Naz'ı çağırsana.
Ya Angel.
Ben çağır.
Angel. Bak.
De, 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 de.
Ay. Çağırma.
Çağırdım.
Müdür, müdür benim küstüğüm kişiyi çağırıyor.
Hocam, müdür nerede ya?
<laughs>
Hocam böyle konuşmak.
Ne? Çocuklar teneffüs bitti. Çocuklar matematik Çocuklar matematik sorusu.
Hocam artık zor top.
Teneffüste ay ders kaynadığı için İngilizce dersini aldım.
Tamam.
Matematik sorusu çözün şuradan. XOX ne alaka? Şunu sil.
Öyle bir şey diyeceğim. Benim bir sınav vardı. Onda sonuçları açıklayacaktım. Var mı?
Ay, doğru, ben onları şimdi okudum. Açıklayacağım. Puanlar çok kötü ya.
Hocam matematiği nasıl çıktı?
Zaten sadece matematik vardı kız, unuttun mu? Herkesi sırayla okuyoruz Angel'cığım. Şimdi o kitabı alacağım yanımda. Çocuklar heyecanlı olan var mı aranızda?
Ben.
Tam şimdi okuyorum. Öf, Angel. Öf Angel. 5. Angel 5 almışsın.
Neyden hocam?
Matematik sınavından. Tamam. Selen.
Hocam ben kaçıyorum, eyvallah.
Hayır.
Görüşürüz.
Hayır. Hayır ama öyle bir şey yapamazsın. O okula haykırı. Selen. Af Selen ya. Sen de 15, ay sen de 25 almışsın ya. Of. Neyse Angel'dan daha iyisin. En azından. Ay sınıfın en çalışkan kızı.
Hocam ben
Ay Ceren. Ay sınıfın en çalışkan kızı diyorum.
hocam
Ceren'cim 100 almışsın. Yuppi. Teneffüs. Teneffüs.
Hocam telefon çaldı ya.
Ben tuvalete gidiyorum.
Hocam. Ay, arkadaşım benim.
Ben Ceren. Unuttun mu beni ya? Hadi gel ya.
Aa, bir dakika geliyorum.
Fark ettin mi? Bu okulda tuvalet yoktu. Tuvalet geldi. Yani ben de her zaman tuvalet arıyordum. Hatta diyordum ki tuvalet yok, altlarına işeyecekler çocuklar. Özellikle
Gerçek.
de ana sınıfı değil mi?
Evet.
Ay kreş. Kreş salonunda açıldı bir de.
Evet, o çok tatlı oldu.
Çocuklar. Ders. Hayır hadi.
Ben de tuvalete gittim.
Zil aç. Zil aç. Teneffüs bitsin. Zil aç.
Ya hocam ya. Tuvalete gidebilir miyim?
<laughs> Hayır aç. Sen gidiyormuşsun, teneffüs bitmiş.
Aa,
<laughs> Bir daha çalsın. Ders. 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 Ders ne söylüyorum? Ders, ders, müzik. Ay demişsin ki müzik, ay müzik öğretmeni de hiç tuvalete git diye göndermiyor ya demişsin.
öğretmenim.
Hayır, hayır demişsin ki ay müzik öğretmeni de hiç tuvalete göndermiyor ya.
Öğretmenim çekeceğim. Bisikletimi çektim.
Tamam çocuklar şeye gideceğiz. Neden ona? Bilmiyorum. Heh. Hadi. Çocuklar müzik sınıfına. Arkadaşlar görüşürüz. Bu videomuz bu kadardı.